Merhaba arkadaşlar. Bugün kamplarda, pikniklerde herkesin merak ettiği çayımızı acaba nasıl demleriz, rüzgardan nasıl koruruz, rüzgar varken çay demleyebilir miyiz diye sorulara yanıt aradığı bir ocaktan bahsedeceğim. Bu birinci videom olacak. İkinci videoda nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağım. Şu an sadece bunu biraz tanıtmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bunu AliExpress'ten getirttirdim. Yaklaşık on beş günde geldi. Bunun linkini de koyacağım, paylaşacağım. Şöyle bir pompası var. Şu gördüğünüz parça emniyet sibobu. Şu da yakıtı kullanmak, koymak için huni dediğimiz bir parça. Şimdi bunların şöylece bakacak olursak arkadaşlar sobayı görebilirsiniz. Evet, şurası pompa girişi gördüğünüz gibi. Şu oraya girecek. Gördüğünüz gibi. Şuradan bastırınca pompa şekli ilerliyor. İçine doğru giriyor. Şuradan sıkıştırma yeri var. Buradan sıkışıyor. İkinci parçamız şurada emniyet çubuğu. Yani herhangi bir basınçta bu kendini buradan önleme, kazalara sebebiyet vermemesi için bir sistem. Yakıtı şuradan koyuyoruz. Zaten yazıyor fuel diye. Evet. Yakıtı bunun benzin arkadaşlar. Koyduktan sonra şurayı kapatıyoruz. Şimdi bunun gördüğünüz gibi tencere veya demlik koymak için açılan ayakları var. Bu şekilde açılıyor. Aynı şeyler altta da mevcut. Şöyle çevireyim. Bunlar da katlanır arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsi katlanabiliyor. Yaklaşık bin sekiz yüz yirmi kilokalori ısı veriyor arkadaşlar.
Ağırlığı beş yüz on gram. Oldukça küçük, yani arabanın torpido gözüne bile arkadaşlar çantasına koyup götürebilirsiniz. O kadar basit. Yani yer kaplamaz. Gerçekten kampçılar için ideal bir şey. Piknikçiler için de. Yani çantanızın arkasına atın gidin. Motorunuzun arkasına atın gidin. Arabanızın bagajına arkasına atın gidin. Gerçekten çok pratik. Alüminyum arkadaşlar olması lazım. Şu kısımlar sert döküm gibi görünüyor. Evet. Şurası zaten gazın miktarını ayarladığımız yer. İlk çalışmada neler yapacağımızı biz söyleyeceğiz İkinci videomuzda arkadaşlar. Orada abone olursanız nasıl çalıştığını orada anlatacağım size, görmüş olursunuz. İkinci videom bundan sonra gelecek. Şu şekilde görüyorsunuz. Kısaca şunu diyebilirim. Şurada geçen bir boru var arkadaşlar. Bu ilk pompalamayı yaptıktan sonra hafif bir sıvı şeklinde şuraya benzin geliyor. Bunu tutuşturunca şu boru ısınmaya başlıyor arkadaşlar. Isındıktan sonra kendi kendini, biliyorsunuz benzin uçucu bir madde, İçeride bir basınç oluşturarak burada benzinin buharının çıkmasını sağlıyor. Acaba nasıl yanacak? Tabii ki onu da göreceğiz. Şu anda e, benzin yok arkadaşlar. Hemen e, benzin alıp tekrar ikinci videoda nasıl çalıştığını size göstermeye çalışacağım. Evet, gerçekten kaliteli arkadaşlar. Yani ben bu ürünü çok beğendim. Sadece avcıların değil, her evde pikniğe gidecek insanlar için gerçekten kullanışlı, pratik, sağlam. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sorularınız olursa oradan yazabilirsiniz. Beraber paylaşırsak daha iyi olur. Görüşmek üzere.